Merhaba, bugün tekrar karşınızdayım. Bugün Notion'da nasıl sayfa oluşturulur, sayfaların içine neler eklenebilir, ne gibi özellikleri var, bunlardan bahsedeceğim. Ee, hemen aslında hiç zaman kaybetmeden başlayalım direkt. Ee, oluşturduğumuz her bir sayfa aslında bizim için e, farklı şekillerde tasarlayabileceğimiz, onlarca farklı şekilde şekillerde tasarlayabileceğimiz, içine çok farklı e, bloklar, içerikler koyabileceğimiz bir beyaz kanvas aslında. Düz yazı ve fotoğraf ekleyebiliriz. Ee, yapılacaklar listesi ekleyebiliriz. Ya da kocaman bir database ekleyip bir, bir şeyin ya da bir şeyleri takip edebiliriz. Ee, oluşturduğumuz her bir sayfa aslında buradaki menüye ekleniyor ve ben buraya nasıl sayfa ekliyorum? En aşağıda şurada solda en aşağıda New Page var. New Page'e bastığınız zaman yepyeni bir sayfa karşımıza çıkıyor. Bu yepyeni sayfa e, da aman, bu yepyeni sayfada neler yapabiliyoruz ona bir bakalım. Şimdi şöyle bir bakacak olursak Empty with Icon, Empty, Templates and Import var. Burada Empty with Icon ve Empty aslında boş sayfalar. Empty with Icon'da boş sayfa ve ikon ekliyor. Burada şablonlar var. Bunları birkaç bölüm sonra aslında göstereceğim, bakacağız nasıl çalıştığına, nasıl yapıldığına. Ve aşağıda da, da, da database seçeneklerimiz var. Farklı farklı görüntüler. İşte tablo, board, list, takvim, galeri, timeline, zaman çizelgesi de diyebiliriz. Bu şekilde şeyler var. Şimdi boş bir sayfayla başlayalım. Ee, bu bunun adı boş sayfa olsun. Başlığımız bu. Buraya da merhaba dünya yazalım. Şimdi peki bu boş sayfaya okey, bunları koyduk, yaptık. Bu sayfada biz neleri değiştirebiliyoruz hiçbir şey yapmadan? Yani çok fazla bir şey eklemeden nasıl kişiselleştirebiliyoruz, nasıl değiştirebiliyoruz? Aslında iki farklı şey var burada. Birisi bakın boş sayfanın üstüne gelince yukarıda add icon, add cover and add comment var. Add icon ikon ekliyoruz sayfamıza. Add cover arka plan ekliyoruz kapak fotoğrafı olarak. Add comment de aslında bir yorum yapma. Şimdi add icon'a bastığımız zaman size Notion direkt bir ikon yolluyor ama bu tamamen karışık bir şekilde gelen bir şey. Bunun üstüne bastığınız zaman buradan emojiler arasından herhangi bir şey seçebiliyorsunuz. Ya da kendi bilgisayarınızdan bir dosya seçebiliyorsunuz. iki yüz seksen piksel iki yüz seksen piksel olmasını öneriyor ama sınırımız beş megabayt, hatırlıyorsunuzdur bedava e, Notion sürümünde. Ya da bir linkten fotoğraf çekebiliyorsunuz. Böyle şeyler var. E, şimdilik emojiden gidelim. Şuraya da World yazalım. Dünyayı, dünyanın şeyini koyalım. Emojisine. Sonra bir de ne seçeneğimiz var? Add cover seçeneğimiz var. Add cover'da aslında kapak fotoğrafı etkiliyor, ekliyor. Şimdi burada mesela ne yaptı? Sarı bir arka plan ekledi direkt. Fotoğraf eklemek yerine sarı bir arka plan ekledi. Burada Notion'un kendi için direkt sunduğu belirli arka planlar var. İşte neymiş mesela bu? The Met Museum. Met Müzesi, Japanese Prints, Japanese baskıları var burada. İşte Rijksmuseum ya da Met Museum'da patternlar ya da NASA'nın arşiv fotoğrafları var. Burada yine aynı şekilde bir dosya yükleyebiliyorsunuz ya da bir linkten çekebiliyorsunuz. Bir de ekstradan burada Unsplash var. Unsplash nedir? Aslında çok güzel fotoğraflar bulabileceğiniz, hepsi de ücretsiz olan bir katalog. Bu katalogda da bu en yukarıdaki arama barından, şu an bulunduğum yerdeki arama, arama barından bir kelime yazarak o kelimeye ait olabilecek fotoğraflar bulabiliyorsunuz insanlar etiketlediyse. Tek problem İngilizce çalışıyor olması. Türkçe girdiğiniz zaman çok bir içerik bulamazsınız. Ben şimdi buraya bir araba yazayım mesela. Ve bir Volkswagen Beetle ekleyelim buraya. Fotoğrafı seçtikten sonra gördüğünüz gibi fotoğraf ekleniyor. Peki tamam, şimdi sayfamızı kişiselleştirdik. Ama sayfamızın içeriği hala bizi tatmin etmiyor, değil mi? Dolayısıyla ee, şimdi bu sayfaya bir şeyler ekleyelim. Yapacağımız tek şey zaten bakın burada da yazıyor. Boş bir satıra geldiğiniz zaman type slash for commands yazıyor. Belirli komutlara ulaşmamız gerekiyor ki bir şeyler oluşturabilelim. Boş, düz yazı hariç. Slash'e basıyoruz. Slash'e bastığımız zaman burada birçok seçenek çıkıyor aslında bize. Gördüğünüz gibi. Ee, hatta bayağı seçenek çıkıyor. Hepsini şu an söylemeyeceğim ama ekleyebileceğimiz basit bloklardan bahsedeceğim. Text aslında bizim normal yazdığımız text, düz yazı. Bir sayfa ekleyebiliyoruz, page ekleyebiliyoruz bu sayfa, sayfanın içinde. Onun altına bir to do list, yani yapılacaklar listesi ekleyebiliyoruz. Checkli olan, tik atabileceğiniz. Daha sonra üç farklı başlık tipimiz var. Heading bir, Heading iki ve Heading üç. bir en büyüğü, üç en küçüğü. Altlarında listeler var. İşte başı noktalı list, bullet list ya da sayılı, sayılı list ya da toggle list. Toggle list nedir derseniz bir aslında list item'ı koyuyorsunuz oraya, bir başlık koyuyorsunuz. O yanındaki gözüken şu üçgene bastığınız zaman altında aslında başka içerikler ekleyebileceğiniz güzel bir liste. Bunların hepsine bakacağız. Quote ekleyebiliyorsunuz. Bir, bir söylenmiş bir söz söyleyebiliyoruz. Divider ek- ekleyebiliyoruz. Ee, başka bir sayfa, bizim, bizim şu an Notion içinde sahip olduğumuz başka bir sayfaya e, linkleyebileceğimiz, yani o yazıya bastığımız, o linke bastığımızda o sayfaya bizi götürecek bir e, blok ekleyebiliyoruz.
Bir de call out var. Önemli bir ayrıntıyı, önemli bir şey yazmak istediğinizde, kendini diğer yazılardan ayrı tutmak istediğiniz, ayrı tutmanızı isteyeceğiniz bir yazı yazmak istediğinizde call out'u çağırıyorsunuz. Şimdi hemen şöyle basitçe gidelim. Text'e bastığım zaman aslında yine gayet e, normal yazı. Merhaba Mars yazdık. Alta bir page ekliyoruz. Bakın yeni yepyeni bir sayfa eklendi buraya. E, buna da yepyeni sayfa diyelim. Ve ben başka bir şey yapmak istemiyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi burada yepyeni sayfa yazıyor artık. Ama onun hemen yanında boş sayfa var. Çünkü o boş sayfanın içindeki yepyeni sayfa bu. Boş sayfaya bastığımız zaman bakın burada yepyeni sayfa yanında ee, bir sayfa ikonuyla geliyor. Bunu değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Bu ikona basarak buradan direkt tüm ikonlarla oynayabiliyorsunuz. Tekrar comment sayfasını açalım. To do list. Ne diyelim mesela? Yemek ye. Ee, Enter'a bastığınız zaman bir tane daha hemen to do list getiriyor. Mesela ne diyelim? Ödevlerini bitir. Gibi gibi. Backspace'e bastığımız zaman da bu to do list şeyinden çıkıyor ve size boş bomboş bir satır veriyor yine. Aşağı inelim. Heading bir dedik. Ee, ne, ne diyelim? Ödevler. Sonra indik Heading ikiye. Matematik. Sonra indim Heading üçe. Ne diyelim? Trigonometri. Çok seviyorsunuz değil mi trigonometriyi? Ee, gördüğünüz gibi her bir başlığın boyutu ve aralarındaki o mesafe farklı farklı. Ben buraya gidip yazı yazdığımda aslında bu bir büyük başlık oluyor. Ben bir sayfa aşağı ineyim. Tekrar kom- komut sayfamı, komutumu şey çağırayım. Buraya bir divider ekleyeyim. Divider nedir? Aslında bir blokla diğer blok arasında ince bir çizgi oluşturmak. O yüzden şimdi aşağı inip divider'ı göstermek istedim. Ödevlerin altına divider eklediğimiz zaman bakın şurada belki büyük ihtimalle görüyorsunuzdur. Böyle bir çizgi geldi. Ee, şimdi yukarı çıktık. İşte matematik, matematik değil, matematik, fizik diyelim. Sonra bunun altında da tekrar diğer başlıklar var. Bu şekilde yapabiliyoruz bunu. Ee, diğer command'lere bakacak, diğer komutlara bakacak olursak bullet lists. İşte ee, ne diyelim? Hmm, kitap bir, kitap iki, kitap üç diyelim mesela. Tekrar backspace'e bastım.
Ee, bu böyle yanında yuvarlak aslında bir bullet oluşturan bir liste oluşturuyor. Numbered list var. Burada da ne diyelim? Müzik bir, müzik, kitap, şiir diyelim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört diye kendi kendine takip ediyor. Son liste e, oluşturan komutumuzda toggle'da hatırlarsanız. Burada ne diyelim? Dersler olsun. Bakın derslerin için dersleri yazdıktan sonra Enter'a bastığım zaman tekrar başka bir toggle menüsü oluşturuyor. Buna da ne diyelim? Kitaplar diyelim. Şimdi dersleri açtığım anda bakın burada bunun altına dersleri yazmaya başlıyorum. Matematik, fizik, kimya, biyoloji diyelim. Ben bu toggle, yani şu üçgene geldiğim zaman tekrar buna bastığımda bakın derslerin altındaki şeyler kayboluyor. Dersler bir ana başlık oluyor. Altındaki küçük e, bloklar kayboluyor. Kitaplara da aynı şeyi yapabiliyoruz tabii ki. Yani şunu açtıktan sonra buraya istediğimiz gibi istediğimiz e, istediğimiz item'ı ekleyebiliyoruz. Ee, şöyle basitçe devam edelim. Quote diyelim. Mesela hmm, bugün seni gördüm. Şimdi şöyle yapalım. Burada ne oldu aslında? Biz burada normal yazı yazıyorduk. Bakın burada bu şekilde aslında bize bir quote yeri ayırdı. Bunu e, böyle aslında kendini bir tık ayrı tutuyor diğer yazılardan. Ama çok ayrı tutmasını istiyorsak ne yapıyorduk? En alttaki item'ı, yani call out'u kullanıyorduk. Ne yapıyordum? Aslında bu call out en güzel nerede oluyor? Şöyle anlatayım. Mesela ben bu dersi eğer size verecek, size böyle video ile anlatmak yerine e, Notion üzerinden yapmam gerekiyor olsaydı her bir şeyin altın üstüne, her bir başlığın üstüne bu başlıkta neler yapılacağını, nelere basmamız gerektiğini anlatmam gerekirdi. O zaman çok güzel olurdu. Son elemanımız da neydi? Yukarıda, aşağıda kaybettik. Link to a page. Mesela personal'a ben şey verdim. Siz şimdi gelip buradaki personal'a bastığınız zaman benim şu solda gözüken workspace'teki personal sayfama direkt gidebiliyorsunuz. Böylece aslında sayfalar arasında da bağlantı kurabiliyorsunuz. Bakın gittim mesela. Şimdi boş sayfaya geri dönüyorum. Ee, aslında sayfadaki belirli özellikler, yapabileceğimiz belirli şeyler, ekleyebileceğimiz belirli elemanlar bu şekilde. Ee, bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Database'leri göreceğiz. Database'lerin görünüş ayarlarını öğreneceğiz. Ve yavaş yavaş artık birkaç bölüm sonra da e, hayatımıza gerçekten bir şey katabilecek güzel Notion sayfaları hazırlamaya başlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.